Çok kısa açıklama yapacağım. Kanalıma abone olarak videolara en hızlı şekilde ulaşır, gündemden uzak kalmamış olursunuz. Gazetemiz yazarı Mustafa Balbay, organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in ifşaatlarına ilişkin bir köşe yazısı kaleme aldı. Balbay, Peker'in açıklamaları ve Sezgin Baran Korkmaz'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne iradesine ilişkin "Türkiye kendini temizleyemezse, temizlerler" ifadelerini kullandı. Organize suç örgütü liderliğinden hüküm giyen ve bir süredir yurt dışında yaşayan Sedat Peker, bir süredir paylaşım yapamıyor. Ancak Sedat Peker'e ait olduğu iddia edilen Deli Çavuş adlı Twitter hesabı, son zamanlarda yapmaya başladığı paylaşımlarla gündeme gelmeye devam ediyor. Gazetemiz yazarı Mustafa Balbay, "Sedat Peker ipi çektikçe yumak büyüyor" başlıklı yazısında Peker'in ifşaatlarına dikkat çekti. Balbay yazısında Peker pek çok konuda ipucu veriyor, bu iplerin ucu çekildikçe yeni yumaklar da oluşuyor ifadelerini kullandı. Genel bir bakışla Peker'in açıklamalarına dayanarak en az 200 konuda dava açılabilirdi. Bunun yerine Peker hakkında dava açtılar. Sedat Peker hakkında dava açıyorlar ama bir arpa boyu yol alamıyorlar, diyen Balbay, bu davaya katılacak her dosyanın bir ucunun iktidara değeceğine işaret etti. Kanalıma abone olarak videolara en hızlı şekilde ulaşır, gündemden uzak kalmamış olursunuz.